Brawl challenge yapacağız. Evet, challenge. Sarı rengine dokunmadan maçı kazanmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, maça giriyoruz. Ve sarı, inşallah sarı bir yerde doğmam. Şöyle değmeyelim. Hemen şu kutuları kıralım. Kutular sarı değil. Devam. Çok güzel gidiyoruz. İnşallah maçı kazanabiliriz. Bu bonun canı çok az. Maça kendime kaptırmıyorum. Sarı rengi dokunmamam gerekiyor. Böyle baktığınız zaman bu sarı rengi dokunmuş gözüküyorum ama yani dibine bile girmiyorum. Evet. Ay, giriyordum. Ee, sarı renge dokunmamalıyız. Çok dikkatli oluyorum. Hayır. Ah. Hayır. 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 Sarı rengine hem dokundum hem de öldüm. Challenge'ı kaybettim. Bu challenge'ı yapabilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.